Saf ve temiz güzelliğin nereden geldin, neredeydin? Doğal hayat olmaz, bunu bilmen gerek. Kırlar açtı hala gelmedin bilmeyerek. Klavyem yanlış yazar satırları. Kameram kırıldı köy pazarı. Bir de kere de mutlu olsam sabahları. Severim elbiseleri sapsarı. Dolmuşa bindim, tekerleği patladı. Nedense ben bindim, şaşırdım. Küp şeker pantolonum cebinde. Beni bekler olmak istiyorum şair. Çalışan insanı keyfi olmaz. O da ister para havadan gelsin. Öyle bir hayat yok maalesef. Sabah uyan, hemen iki ekmek al. Ahmet Kaya dinledik, bazen keyif yok. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Hala onu dinliyorum, dert beni sanıyor. 15 dakikam kaldı iş yerine gitmeye. Natural olun bazen ya da good morning. Elbisem beyaz, iş yeri sipsiyah. Benim kimse durmadı arkamda. Geçmişi unutamadım, hala aklımda. Ses kes kermes, herkes prenses. Nefes aldım, nerede adres? Ben şimdi oyunun bozmu oldum. Enerji benim şimdi maksimum. Konuş konuş bitmez. Birçok insanda güven beklenmez. Haklı konuşurum, kimse beni çekemez. Bizde kalemlerin hepsi tükenmez. Yoktu stüdyom, araba quattro. Gittim küçükken eski tiyatro. Helal insan haram düşünür belki. Yarını onu terk etti gitti. Natural olun bazen ya da good morning. Elbisem beyaz, iş yeri sipsiyah. Benim kimse durmadı arkamda. Geçmişi unutamadım, hala aklımda. Ses kes kermes, herkes prenses. Nefes aldım, nerede adres? Ben şimdi oyun bozanı oldum. Benim enerji şimdi maksimum. Konuş konuş bitmez. Birçok insanda güven beklenmez. Haklı konuşurum, kimse beni çekemez. Bizde kalemlerin hepsi tükenmez.